Bugün beyni çalınan, yıllarca vatansız kalan yüzyılımızın en tanınmış adamı, en ilginç insanı ve en zeki insanı olarak bilinen Albert Einstein hakkında çok ilginç bazı bilgileri paylaşacağım. Albert Einstein on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında veya tarihinde Alman İmparatorluğu'nun Ulm kentinde Yahudi bir ailede dünyaya geldi. on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli beş tarihinde de Amerika Birleşik Devletleri New Jersey eyaletinde yetmiş altı yaşındayken bu dünyadan ayrıldı. Einstein gençlik yıllarını Münih'te geçirdi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nobel Fizik Ödülünü kazandı ve dünyanın en önemli yayın kuruluşlarından olan Time dergisinde de yüz yılın en önemli kişisi seçildi. Gençlik dönemlerinde yüksek eğitimini bitirdikten sonra iş bulmakta yaşadığı zorluklar nedeniyle bir patent ofisinde çalışmaya başladı. Ömrünün çoğunu bütün kuramları birleştiren bir birleşik alan kuramı yaratmaya çalışarak geçirmiştir. Fakat bu çabaları sonuçsuz kalmıştır. Hayatı boyunca üç yüzden fazla bilimsel makale yayımlamıştır. yüz elliden fazla da bilim dışı çalışmaları olmuş. Einstein, Almanya'nın sıkı disiplininden ve zorunlu askerlik gibi konularda olum, konulara olumsuz bakıyordu. Almanya vatandaşlığından çıkıp İsviçre vatandaşı olmak istiyordu. yirmi sekiz Ocak bin sekiz yüz doksan altıda Almanya vatandaşlığından çıktı fakat İsviçre vatandaşlığı da alamadı. bin sekiz yüz doksan altıdan bin dokuz yüz bir yılına kadar beş yıl süreyle herhangi bir ülke vatandaşlığı yoktu ve, e, vatansız, yersiz, yursuz olarak bir nevi yaşamış, yaşantısını geçirmiş oldu. Einstein on sekiz Nisan bin dokuz yüz elli beşte iç kanama geçirdi. Amerika'da New Jersey'de yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti. Einstein vücudunun putlaştırılmasını istemiyordu ve ailesi öldükten sonra yakılma fikrini öne sürdüler. Bedeni yakılması hazırlanırken hastane çalışanı patolog Thomas Stoll Harvey Einstein'ın beynini gizlice alarak evine götürdü. Bu durum karşısında herkes tabii ki şoka girmişti. Beynin iade edilmesini istiyorlardı. Ailesi, diğer insanlar, yetkililer beynin iade edilmesini istiyorlardı. Fakat Harvey kabul etmedi ve işinden oldu. Ancak Beyni bilimsel araştırmalarda kullanacağına yemin edince ailesi beynin onda kalmasına razı oldular. Einstein'ın beyni elli beş yıl boyunca elden ele geçmiştir. Daha sonra Einstein'ın kalıntıları yakıldı ve külleri bilinmeyen bir yere serpildi. Einstein atom bombasını üretiminde doğrudan rol oynamamıştır. Einstein, Nazilerin atom bombası yapma yapabileceklerinden korktuğu için Amerika Birleşik Devletleri hükümetini atomik silah yapımı konusunda cesaretlendirdi. Einstein, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt'e bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bir mektup göndererek Nazilerden gelebilecek olan bir atom bombası tehdidine dikkat çekti. Bu mektup bombanın yapılmasına yol açmamış olsa da Einstein daha sonraları bu mektubu hayatının en büyük hatası olarak tanımlayacaktı. Üçüncü Dünya Savaşı'nda nelerle savaşılacağını bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı taşlı sopalı olacaktır. Albert Einstein.